Keşfedeceğimiz bir bölümde daha.
Merhaba arkadaşlar, Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere pasta süsleme aparatlarını tanıtmak istedim. Ablacığım bana sağ olsun hediye getirdi. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. İçinde neler çıkacak ben de bilmiyorum. Önden bir gülen yüz görüyorum. Şöyle sizinle birlikte paketi açalım bakalım içinden neler çıkacak.
Bakacağız. Dolar on üç lira elli, euro on beş lira.
Şöyle. Buraya da kelepçe vurmuşlar. Sanırım elimle açamayacağım. Şöyle ben bir bıçakla deneyeyim.
Euro dolar paritesi bir virgül on üç, sterlin dolar bir virgül otuz altı. Gram altın yedi yüz doksan sekiz lira yetmiş altı kuruş, çeyrek altın bin üç yüz yedi lira kırk beş.
Ne kadar da sıkı yapmışlar ya. Olmadı, tekrar deneyeceğim.
Borsa İstanbul BIST yüz endeksi iki bin kırk otuz dört puan.
Yine olmadı. Tamam, şimdi hallettim. Kelepçeye baksanıza ne kadar sıkı bağlamışlar. Şimdi içinden hangi şekiller çıkacak ben de çok merak ediyorum. Başta bir gülen yüz görüyorum.
Gökteki sağlıklı günler diler.
Gülen yüz var. Ne kadar tatlı, baksanıza nasıl güzel. Canım ablacığım, kesene bin bereket. Üç tane yıldız. Allah sana daha çok versin inşallah. Bu aralar hediye üstüne hediye alıyorum. Çok mutlu ediyorsun beni. Bir tane kalp.
İki yatak odası, salon, salamanje. Evet.
Bir tane kahve fincanı. Sütlü tatlıların üzerine şahane yapacağınız şekiller.
Genellikle örnekte
Bir tane kar tanesi.
sözcüğüyle birlikte kullanılıyor. Salon, salamanje.
Ve balon olarak var. İçinden altı parça çıktı. Çok da beğendim. Sütlü tatlıların hepsinde mutlaka tarçınla ya da istediğiniz şekilde
Sözcüğünün devam ediliyor. Salon, salomanje.
aparatlarımızı kullanarak şekil verebilirsiniz. Evet, gerçekten muhteşem. Benim canım ablam, kesene binlerce bereket. Çok ama çok teşekkür ederim. Hediyenin büyüğü küçüğü olmaz. Ben her şekilde her şeye açığım. Çok da mutlu olurum. Hem almayı seviyorum, sürpriz yapmayı seviyorum, hem de vermeyi seviyorum. Evet, beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de almak isterseniz zil tuşu var, basabilirsiniz.
Şeyleri atmak
Baksanıza şu aparatların güzelliğine, nasıl güzel şekilli. Hepsi şahane, muhteşem diyorum. Eğer sizin de yoksa böyle aparat uygun yerlerden alıp siz de kullanabilirsiniz. Evet, hoşça kalın, sağlıkla kalın.